Hakan Hocam, doğurganlığı arttırmak veya sağlamakta da özellikle kısırlık tedavisinde de fitoterapiden çok çok bahsediliyor. Burada nasıl kullanılıyor?
Bir, kısırlık dediğimizde erkekten ve kadından kaynaklanan faktörler var. Sağlıklı bir gebelik için ne lazım? Erkeğin sperminin kaliteli olması lazım.
Kesinlikle.
Bunun bütün üretim aşamalarını düşünün. Spermin oluşması, gelişmesi, kalitesinin artması, hareket bir mekanizma. Vücudun bir süreci var. Aynı benzeri mekanizmalar nerede var? Kadınlarda da var. Yani yumurtanın gelişmesinde de var.
Yumurtanın üretimi.
Burada karşılaşılan problemler, yumurtanın gelişmesindeki bir eksiklik, spermin kalitesindeki bir eksiklik kısırlık olarak karşımıza çıkıyor. Bizim fitoterapide peki yaptığımız şeyler ne? Bir, hastalık mekanizmalarının ortadan kaldırılmasında tıbbi bitkilerden faydalanıyoruz. Örneğin enflamasyon dediğimiz bir tablo var. Az önceki mesela başka programlarda da sıkça siz de duymuşsunuzdur.
Tabii tabii.
Enflamasyon dediğimiz bir durum var.
Vücutta büyük bir düşman.
Büyük bir düşman birçok hastalığın oluşmasında da sebep oluyor.
Sebep. Kesinlikle.
Ve bu spermin kalitesini azaltmada da bir faktör, yumurta kalitesini azaltmada da bir faktör. Doğadaki biz güçleri, tıbbi bitkilerin güçlerini işte bu hastalık oluşturucu faktörlerin ortadan kaldırılmasında da kullanıyoruz. Başka bu mekanizmaların yani sperm kalitesini, sayısını, şeklini iyileştirme, yumurtanın kalitelerini, miktarını arttırmayla ilgili olarak vücudun kendi mekanizmalarını harekete geçirmede de kullanıyoruz. Bunun en temellerinden bir tanesi de, mekanizmalarından bir tanesi ki bizim fitoterapiyle ulaşmak istediğimiz en önemli amaçlardan bir tanesi kök hücreleri harekete geçirmek. Yani hem sperm gelişiminde hem de kadın yumurtalık gelişiminde temel hücreler var. Kök hücre dediğimiz hücreler var. Yani hücre üreten hücreler.
Zaten kök hücrenin ne kadar önemli olduğunu artık her yerde görüyoruz.
Evet.
Bütün tıp kolları.
Biz bitkisel tedaviyi bu kök hücrelerin iyileştirilmesinde kullanıyoruz. Hücrelerin otofaji gibi kendilerini iyileştirmesinde kullanıyoruz. İyi hücre üretilmesi için organların iyi kanlanmasında kullanıyoruz. Toksik maddelerin, ki kısırlıktaki en temel faktörlerden bir tanesidir.
Toksik madde.
Okside edici maddeler dediğimiz, toksik maddeler dediğimiz maddeler sperme zarar veriyor, hareketini, sayısını vesairesini bozuyor. Yumurtaya zarar veriyor, gelişmesini engelliyor. Toksik maddelerin nötralize edilip uzaklaştırılması, antioksidan dediğimiz etkiyle de biz faydalanıyoruz. Yani saymaya kalkarsanız o kadar çok farklı mekanizmalarla Bizim kendi içimizdeki iyileştirici faktörleri harekete geçirerek, doğadaki iyileştirici maddeleri entegre ederek, fitoterapiyi böyle özetleyebiliriz.
Çok.
Biz kısırlıkta da birçok aileye, yani kısırlık problemi yaşayan, çocuk sahibi olamamış binlerce insana biz fitoterapi ile faydalı oluyoruz.
Faydalı olabiliyoruz.
O yüzden diyoruz ki İbn Sina'nın dediği gibi kısırlık için de bunu söyleyebiliriz. Diğer hastalıklar için de böyle. Temel prensip olarak hiçbir hastalık iyileşmez deyip kendinizi geri çekmeyin.
Deyip kenara çekilmemek lazım.
Fitoterapinin de hem kısırlıkta hem de Şenol Hocam da ifade ettiği gibi kanserde bize sağladığı faydalardan istifade etmek mutlaka herkese tavsiye ettiğim şey.
Şimdi döneceğiz oraya da. Kesinlikle tavsiye edilen bir şey. Şimdi kısa bir aramız var, sonra tekrar buradayız.